Bulaşık makinelerinde duş programın ne işe yaradığını biliyor muyuz? Bulaşık makinesindeki duş programı sabah kahvaltıları, beş çayları veyahut da akşam yemeklerinde bulaşık miktarı az olduğunda içinde bulaşıkları koyduğunuzda deterjansız bir çalkalama programıdır. Bu yirmi bir dakika, bazı makinelerde on iki dakika, bazı makinelerde yedi dakika olarak gösterir. Bulaşık biriktirmek istediğinizde sabah kahvaltıyı yaptığınız miktar olarak az, içine deterjan koymadan sadece çalkalama programıdır. Bu programı genelde kimse kullanmak istemez ama çok etkili bir programdır. Sabah kahvaltılarında veyahut da akşam yemek yediniz. Yediğiniz yemek miktarına bakıyorsunuz, miktarı çok az. Bunun için makineyi çalıştırmama gerek yok diyorsunuz. O zaman deterjan koymadan sadece bir çalkalama programıdır. Bu programı tavsiye ederim. Bunun yanındaki kırk beş derece sabah kahvaltıları ve beş çayları için veyahut da vitrin temizliği için en ideal programlardan bir tanesidir. kırk beş derecelik program. Yanında kırk derecelik program var. Bu programı da sabah kahvaltıları ve beş çayları günlük bulaşıklarda kullanabiliriz. Birazcık süre olarak fazladır. Eğer çok fazla yağlı değilse bulaşıklarımız şuradaki düğmeye basarak program süresini seksen dakikaya düşürebiliriz. Yanında elli dakikalık bir program var. En çok bayanların kullandığı en ideal programlardan bir tanesidir. Günlük bulaşıklarda, yağlı bulaşıklarda. Ee, süre olarak gene aynı şekilde buradaki düğmeye basarak süreyi yetmiş dört dakikaya düşürüp bu programı da kullanabilirsiniz. Buradaki şey ne? Konu ne? Biri kırk derecede yıkıyor, biri elli derecede yıkıyor. Ee, tablet kullanıyorsanız tabletlerin erime özelliği elli beş ve altmış beş derecede kullanılır. Bakın burada elli beş derece program var. Bu tablet için ideal olan bir program. Normalde süresi yüz seksen sekiz dakika. Düğmeye bastığınız zaman tablet kullanımı için de ideal olan programlardan bir tanesidir. Et, balık, ızgara tarzı bir şey yaptığınızda yetmiş derecelik programı kullanabilirsiniz. Bunun süresini de buradaki düğme ile süresini kısaltıp bulaşıklarınızı yıkayabilirsiniz.